Evet kızlar, hazır mısınız?
O başka mı?
Başka şarkıya geç.
Başka şarkı.
Ya başka.
O daha sonraki.
Dur dur tamam. Devam. Yap.
Çok güzel.
<laughs>
Biz kaldığımız yerden devam. Devam. Herkese merhabalar bizimkiler. Evet, aslında söz vermiştik. E, parçamız yılbaşı günü çıkacaktı. Fakat yoğunluğumuzdan dolayı Gürkan Bey'in yoğunluğu, benim yoğunluğum derken e, bugüne kısmetmiş. İnşallah Sevgililer Günü'nde hazır olacak. Çıkmış olacak. Temennimiz o doğrultuda. E, Seda Defçi söz yazarı, Kutsal Sütoğlu müzik ve yönetmenimiz Gürkan Keser. Duyguna sağlık hocam.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık ablacığım.
Muhteşemsin, harikasın. Ee, çok güzel bir iş oldu. Tek kelimeyle.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olsun. Gerçekten çok güzel iş oldu.
Aynen öyle.
Hayırlı uğurlu bereketli olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim. Takipte kalın. Çok kısa bir zamanda sizlerle birlikte olacak. İnşallah beğenirsiniz.
Eyvallah.
Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.